Yolcu konforunu artırmak ve planladığımız seferleri eksiksiz gerçekleştirmek için Anadolu'da ve Avrupa'da 10 farklı garajımızda muayene istasyonları kurduk.
İETT, TÜVTÜRK standartlarında 10 farklı araç muayene istasyonu kurdu. Bu istasyonlarda İETT ve özel halk otobüsleri olmak üzere geçtiğimiz yıl 11 bine yakın aracın muayenesi gerçekleştirildi.
Bunun yarısı özel halk otobüsleri diyebiliriz. Bu yıl itibariyle de ilk 8 ayda 10.000 aracımızı muayene ettik. Yine 5.000'in üzerinde halk otobüsü. Eskiden özel halk otobüsleri, İETT araçlarımız sadece TÜVTÜRK muayene istasyonunda muayene edilmekteydi. Ancak şu anda hem TÜVTÜRK muayene istasyonlarında hem de TÜVTÜRK standartlarında, ulusal standartlardaki kurduğumuz bu 10 farklı muayene istasyonunda muayene edilmektedir. Bu muayene istasyonlarında araç fren testleri, aks boşlukları, far ayarları, egzoz emisyon ölçümleri, motor donanımı, soğutma donanımı, klima donanımı gibi 10 farklı kategoride toplam 200 unsur kontrol ediliyor. Bu sayede bizim sefer gerçekleştirme oranımız %96'lardayken %98'lerin üzerine çıkmıştır.
16 milyon için çalışıyoruz.